Allah! Selamünaleyküm. Adım Azrail. <laughs> Çok komik. YasinKılıç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Drive Ahead oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu kaç yıldır oynamıyordum ya. Bu oyunu en son 4 yıl önce falan oynadım ve bu oyunu aşırı özlemişim arkadaşlar. Bu oyunu bilenler like atsın, yoruma da helal olsun yazsın. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Küçüklüğümün oyunudur ya. Küçüklüğümde çok oynardım. Yani bugün de oynayacağız. Bakalım ne değişmiş ne değişmemiş. Çükler neyse boşver. Hadi başlayalım. Wow. Evet, başlayalım artık. Bakın benim arabalarım gördüğünüz gibi çok güzeller. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden 60 like bekliyorum. Evet. Evet. Rakibimiz aranıyor arkadaşlar. Aha başladık. Evet arkadaşlar, ananı satayım. Lan arabamın tekerleği gidiyor. Arkadaşlar oyunumuzda amacımız böyle iki tane düğmemiz var ve kendimi göremiyorum evet. Uçuyorum lan. Arkadaşlar oyunda amacımız böyle kafamız var. İşte kafamızın kırılmaması lazım. Lan kendimi göremiyorum. Ha yendik. Evet ben mavi olanım. Lan öleceğim. Arkadaşlar kafamız hasar aldığı zaman ölüyoruz. Ya başlayacağım senin şeyine. Kendi aracımı göremiyorum. Aha testereler geliyor. Aha ölüyor gerizekalı. Öleceksin lan. Öl. Aa! Ya abi şaka mı ya? Evet hastane arabam. O ne lan? Lan ölüyor. Bayağı öldü lan gerizekalı. Yeah. Ben maviyim. Arkadaşlar. Düş lan. Düş. Aa düşmedi gerizek. Düş. Lan.
La. Ananı la. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır ya. La. Kazandı. Adam kazandı ya. Ne diyorsun lan? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, yarın okullar açılıyor. Bu videoyu kaç gün önce? Arkadaşlar siz bu oyunu anasını satacaksınız. Ne oluyor oğlum? Lan ne oldu? Göremiyorum ki. He. Testere. Lan. Hayır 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 hayır, öleceğim. Oğlum ölüyorum. Ölmemem lazım. Hayır. Geber. Yine hep kaybedip duruyorum ya. Hadi lan başla artık. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Of, havada çarpıştık. Lan! Neredeyim? Abi. Hastane arabası vs traktör. Oha. Kendi tuzağıma düştüm. İyi ölmedik. Oha. Abi şaka mı bu ya? Oğlum öl lan artık, geber lan. Yürü git. Ölecek. Ölmedi. Öl. Ah. Ya gerizekalı öl lan artık. Oh be. Çok sağ ol. Ne oluyor? Neredeyiz lan? Bura nere oğlum? Ya öleceğim. Aha testere geliyor.
Bu oyun çok kötü. <laughs> Başlasana lan ha. Hadi bakalım yine rakip. Evet başladı. Bu salak aşağı düştü lan. Aha. Öleceğim. Hayır. Ne oluyor? Gerizekalı ölmedi. Ölsene. Yok be. Evet, kamera biraz kirlendi. Lan. Ne oluyor? Öl. Ne oluyor lan? Lan git anana vur. Gerizek. Yeter lan. Her şeyde benim canım gidiyor. Biraz da senin gitsin. Öldü. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yendik ya. Arkadaşlar bu oyun biraz saçma. Ananı satayım. Başlar başlamaz. Oha canım sıfır. O ne lan, ne atıyor bu? Bu ne? Abi şaka gibi ya. Öleceğim. Ya. Abi adam hiçbir şey yapmadı ki ya. Şaka gibi. Doğru. Öleceğim. Öleceğim. Ya. O ne lan?
Abi bu geri zekalı nasıl yapabiliyor bunu? Oğlum bak. Lan bir git, anasını sattı. Oğlum ne yapıyor? Mal ya. Öldüreceğim seni. Ne yaptın? Lan. Ya. Bu ne? Ölemem, hayır. Ya abi şaka gibi ya. Geri zekalı. Evet arkadaşlar, bu son olsun. Bu oyundan nefret ettim şimdi ben. Bayağı kötü oyun bence. Oynamayın. Sakın yüklemeyin. Hatta bir puan falan verin. Zaten bu oyunda aşırı hata var. Geri zekalı. Öl lan. Tamamdır. Lan kendi tuzak. O nasıl bir araba lan? Öl. Oğlum bak ölürsem var ya. Öldü öldü. Mal. Kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu video sizlerden 60 like bekliyorum. Ve yeneceğiz bunu. Vay. Hiçbir şey yapamadım. Canım bitiyor. Adam hiçbir şey yapmamasına rağmen. Süper güç. Ne yapıyor lan bu? Yendik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay. Şaka. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bence bu oyunu yüklemeyin. Bir puan falan verin. Çok kötü bir oyun. Ne oldu lan? Şaka yaptım tabii ki de ama yani güzel bir oyun değil bence. Bence devamını etmem. Bakın burada 86 var. Zaten bu oyunu oynayan yok. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmuyorsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Kılıçı gider.
Selam.